Arkadaşlar merhaba. Dörtgenlerin ikinci testini çözeceğiz. Artık uzunluk sorularıyla karşı karşıyayız. Bir önceki testimizde açı sorularımız vardı arkadaşlar. Açılarla nasıl mücadele ettik? İsimlendirmeler yaptık. Artık ikinci teste geldik. Şimdi arkadaşlar burada bir özellik öğreneceğiz. Bu öğreneceğimiz özellik dörtgenlerde çok fazla kullanılan bir özellik. Ben size önce özelliği göstereyim. Daha sonra vaktiniz varsa nasıl geldiğini de bir izleyin derim. Özellik şu. Dik kesişen iki köşegen görürseniz eğer karşılıklı kenarların kareler toplamı birbirine eşit. Kök yirmi birin karesi yirmi bir artı x kare eşit olur. Yine karşılıklı olan bu ikisinin kareler toplamına. üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı. Bu şekilde özelliğimiz çalışıyor arkadaşlar. Şu ikisinin toplamı yirmi beş yapar. yirmi biri yirmi beşin yanına eksi olarak gönderdiğinizde dört gelir. X karemiz dört, x'imiz iki gelmiştir. Soru bu kadar aslında. Gelelim bunun nereden geldiğine. Şimdi arkadaşlar hepsini atalım. Özellik şöyle geliyor. Şuralara A, B, C, D dediğinizde şu şekildeki karşılıklı üçgenlerin Pisagor'unu yapalım önce sizinle. Şurada birazcık da kendimize yer açalım. A kare artı B kare eşittir Pisagor'dan yirmi bir yapar. A kare, B kare eşittir yirmi bir. Karesini aldım, kök gitti. Buradaki Pisagor C kare, D kare eşittir x kare eder. Böldüm. Şöyle kenarına ayırdım. Yan tarafta da bu iki Pisagor'u yapacağız karşılıklı olan. A kare D kare eşittir üçün karesi dokuz. A kare D kare dokuz ve son olarak B kare C kare on altı. Bakın ispatını şu anda kendinizde çok rahat görebildiğinizi düşünüyorum. Çünkü bunları taraf tarafa toplayan öğrenci A kare B kare C kare D kare bulacaktır. Karşı tarafta da x kare artı yirmi bir bulacak. Burada da taraf tarafa toplayan öğrenci yine A kare B kare C kare D kareden birer tane bulacak ve karşı tarafında dokuz on altı daha yirmi beş bulacak. Yani burada A kare B kare C kare D kare var. Burada da aynı şey var. Dolayısıyla bunun sağ tarafı bunun da sağ tarafı birbirine eşit çıkmalıdır. Sol tarafları eşit geldiği için birer tane A B C D'nin karesi geldiği için x kare artı yirmi bir eşittir yirmi beş olmuştur. Buradan da karşıya atınca dördü ve ikiyi aynı şekilde bulduk. Bu ispat arkadaşlar. Tabi ispat her zaman e, güzel olmayabilir. Yani işi uzatabilir. O yüzden ben kısa yolunu gösterdim size. Sorularda kısa yolunu kullanacağım. Devam edelim. Bu soruda hocam tamam gösterdiniz. Burada öyle bir şey var mı? Arkadaşlar burada konkav vermiş. Yani içeriye doğru bükülmüş bir vaziyette vermiş. Bakın şu şekilde bir kenar, iki kenar, üç kenar, dört kenar. Bu dört kenar olan bir şekil. Sonuçta dörtgen, doğru mu? Evet. İçeriye doğru göçmüş mü? Göçmüş. Biz buna bumerang da demiştik hatırlarsanız. Böyle içeriye doğru göçüklük oluştuğunda konkav deniyor. Ee, diğer bir adıyla da iç bükey deniliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunun diğer adı iç bükeydir.
Ee, ne yaparız? Ne yaparız? Bizim bildiğimiz şekle benzetiriz. Benzetmek için bu üçgeni aşağıya alırız. Şu şekilde. Burada biraz yer mi açsam daha iyi görünsün diye. Şöyle yapalım arkadaşlar. Aşağıya doğru inelim. Bunu dümdüz uzatalım. Ne kadar uzatıyoruz? Bu kadar uzatıyoruz. Yani üstteki üçgenin simetrisini alıyoruz aslında. Bu iki kök altıyı buraya indirmiş oluyoruz. Yine üçü de simetri ederek aşağıya doğru indiriyorsunuz. Ve yukarıdaki şeklin aynısını görmüş oldunuz. Ben gözlemlemeniz için yardımcı olayım burada size. Şu şekilde, şu şekilde bakınız. Burası x, burası sekiz. Sol taraf alt üç, sağ taraf alt iki kök altı ve dik kesişme var. Ne dedim birinci soruda? Dik kesişen köşegenler görürsen karşılıklı kareler toplamını birbirine eşitle dedim. Yapalım. X kare artı iki kök altının karesi. iki kök altının karesi dört çarpı altı yirmi dört eşittir. sekizin karesi altmış dört, üçün karesi dokuz. Yaptı mı sana yetmiş üç? Evet, buradaki yirmi dördü karşıya atsak daha hızlı olurdu. Tabi her şeyi geri getirdik, yazıları geri getirdik. yirmi dört altmış dördün yanına gitse dört dört olduğu için çıkartması kolay olur. altmıştan yirmiyi çıkartmış gibi düşün. kırk dokuzda bende var kırk dokuz. Yani bu işlem x kareyi kırk dokuz getirir. Yani x'imizi de yedi getirecektir. iki bu kadar. üç numaralı soruda yine köşegenleri dik kesişen bir dörtgen görmektesin. Yine bir ve ikideki uyguladığın yöntemin aynısını uygulamalısın. Ama fazladan otuz, doksan, altmış diye bir üçgenin var. otuzu A görse altmışı da kök üç katı ile A kök üç görecektir. Haydi artık karşılıklı karelerini toplayıp birbirine eşitleyelim. Bunların kareler toplamı üç a kare. Buradan da yazalım tek tek. üç a kare artı. Bunun karesi dört çarpı üç on iki eşittir. Diğer karşılıklı kareler toplamına, yani bununla bunun kareler toplamına bir de böyle konuştuk ve ispatladık. A kare artı üç kökünün karesini alalım. dokuz çarpı iki on sekiz. Evet arkadaşlar, a kare üç a karenin yanına gitse iki a karesi kalır. on iki on sekizin yanına gitse altı kalır. A kare sayısı üç olur. A sayısı da kök üç olarak gelir. A'mız kök üç geldi. A C nedir? Arkadaşlar otuz, altmış, doksan üçgeninde otuzu A görürse doksanı iki tane A görmelidir. Yani burası iki tane A'nın olduğu yerdir. E, A'yı biz kök üç bulduysak iki A da iki kök üç olacaktır. Üçümüz bu kadar. Tırmanalım yukarıya. dört numaralı soruya gelelim. Yine köşegenleri dik kesişen bir dörtgenimiz var mıdır? Vardır. Ama son çizgiyi biz çizersek vardır. Bakın köşegenleri dik kesişen bir dörtgen size ürettim şu anda. Bu hamle beklenmiş bizden. Bu arada x'i nasıl bulacağımız belli. Bu mavi çubuk bilinirse eğer bu Pisagor x'i bize bulabilir. O zaman önce mavi çubuğu nasıl bulalım?
Evet. Birinci sorudan üçüncü soruya kadar getirdiğimiz bu özelliği öğrenmişizdir. Burada A diyerekten karşılıklı kareler toplamı eşit diye öğrendiğimiz bu özelliği uygulayalım. Bu karşılıklı kareler toplamı köşegenleri dik kesişen bu dörtgende geçerlidir, birbirine eşittir. üç kök ikinin karesi on sekiz eder artı karşıdaki karesi a kare eder. dördün karesi on altı ve altının karesi de otuz altı. on sekizi sildim. Eksi olarak otuz altının yanına getirdim. otuz altıdan on sekiz çıktım, on sekiz kaldı. on altı ile on sekizi topladım, otuz dört buldum. Karesi otuz dört geldi A sayısının. Hep şöyle söylemiştim size, hatırlayacaksınız. Soru çözümlerinde bahsettim. Eğer Pisagor sayısı birden çoksa sayıyı bulmaya gerek yok. Mesela A kare otuz dört ya, A'yı kök otuz dört olarak söylemeseniz de olur. Çünkü A bir Pisagor'a daha girecek zaten. O yüzden A kare olarak kalması daha iyi. doksanın karşısındaki sayı A kare eşittir. üçün karesi dokuz artı x kare. Evet, A kare sayısı kaçtı? otuz dörttü. A kareyi sil, yerine otuz dördü koy. dokuzu eksi olarak getir, yirmi beş. yirmi beş eşittir x kare, x eşittir beş dedik dört numaralı soruya. Beşinci soru. Arkadaşlar sorumuz aslında tamamlamaya çok müsait. Yani şöyle tamamlarsanız altmış buluyorsunuz. E böyle tamamlarsanız yine altmış buluyorsunuz. altmışları bulduktan sonra şöyle birleştirirseniz eğer son açıya da bir altmış kalıyor. Her şey çok güzel gidiyormuş gibi görünse de arkadaşlar aslında bu çok güzel bir yol değil. Neden değil? Çünkü eşkenar üçgen çıktı, burası iki kök üç geldi, burası da iki kök üç geldi. Bu saatten sonrası için yapabileceğiniz en güzel şey bunu birleştirmek. Bunu birleştirdiğinizde dört kök üçe iki kök üç görüyorsunuz. otuz altmış doksan olduğunu anlayıp doksan getirip doksan getirip işte altmış buysa doksan buysa otuz buysa otuzu iki kök üç görür. altmışı da kök üç katıyla altı görür. altı sekiz on olur diyebiliyorsunuz. Ama şu dışarı hamlesini yaptıktan sonra bu eşkenarı oluşturduktan sonra bu çizgiyi çekmek gereksiz oldu. Niye gereksiz oldu? Çünkü bu çizgiyi en baştan çizince de soruyu zaten çözebiliyorsunuz. Bu arada otuz altmış doksana nasıl emin olabildim? doksanın karşısı dört kök üçtü gördüğünüz üzere. E burası da iki kök üç yarısı. Bir dik üçgende doksanın karşısında olan bir sayının yarısı dik kenarlarda varsa bu üçgen otuz altmış doksandır arkadaşlar. Tamam. O zaman bir öğrenci bu soruyu nasıl çözse daha karlı çıkar? Şu birleşimi yaparsa çok karlı çıkar. Yani daha az efor sarf eder. yüz yirmi var, ikizkenarlık var. Geriye altmış kaldı üçgenin iç açılarından. İki eşit parça otuz otuz ayırdım. otuzu koydum oraya, yüz yirmiden geriye bana doksan kaldı. otuz otuz yüz yirminin özelliğini ezberden bilin diye söylüyorum ben size. Çünkü gerçekten işe yarıyor gördüğünüz gibi. Kök üç katıydı. Yani şöyleydi. A, A, A kök üç. O halde kök üçlerden birinin kök üç katını alıp altı olarak gelip altı, sekiz, on diye tabii ki de daha kısa çözmüş olursunuz. beş bu kadar. altı numaralı soruya gelelim.
Şimdi arkadaşlar kırk beş derece var. Çok güzel bir açı biliyorsunuz. Yani otuzu, kırk beşi ve altmışı gören öğrencinin yapması gereken şey dik oluşturmaktır. Eğer bu açılar var ve dik üçgen oluşmamışsa demek ki eksiklik oradadır. Yani bu kırk beşi gördüğün anda senin şunu demen lazım. Ben dik inmeliyim. Bu diki indireceksin bu şekilde. Yani şöyle inmesi gerekiyor normalde ama biraz yer açayım ben şöyle. kırk beş, doksan, kırk beş, evet arkadaşlar. Özellik bir, bir, kök iki. Bu şekildeydi. Yani iki kök iki varsa iki, iki demelisiniz. on bir vardı. on biri boş verin. Çünkü on birin ikisi kullanıldı. Geriye ne kaldı? dokuz kaldı. dokuzu kullanacağız biz sizinle. Şu birleşimi yapacağız arkadaşlar. Bu birleşimi yapma nedenim x'in bulunduğu dik üçgeni oluşturup Pisagor'dan gitmek. O Pisagor'u da bu Pisagor'la desteklemeyi düşünüyorum. Önce iki ile dokuzun karesini alalım. Şuradaki a dediğimiz sayıyı eşitleyelim. dokuzun karesi seksen bir artı ikinin karesi dört eşittir a kare arkadaşlar. Bu Pisagor bu. A kare aynı zamanda bunun doksanını da görüyor. O halde a kare eşittir x kare artı yedinin karesi kırk dokuz diyeceksiniz. A kareyi devre dışı bırakın. Çünkü bu ikisi birbirine artık eşit oldu. seksen bir, dört daha seksen beş eşittir x kare artı kırk dokuz. Şimdi arkadaşlar bu işlemi yapalım. Bunu bu tarafa eksi olarak atalım. Kaç kalır elimize? otuz altı mı kalır? Evet, otuz altı, kırk dokuz daha seksen beş yaptığına göre bu buraya eksi olarak giderse x kare otuz altı gelir. X'imiz de altı gelir. on numara soru. Yani zor da değildi fazla. Bu kırk beş, kırk beş, doksanı kullandıktan sonra bir sıkıntı yoktu. Ee, ön sayfayı bitirmişiz arkadaşlar. Arka sayfaya geçelim. Birinci testte söyledim. Açıortay gören öğrencinin birinci vazifesi. A, A, B, B. Hemen. Yani şimdi açıyla ilgili bir bilgi var. Bunu kullanmalısın. E, açıortay görünce ne yapacaksın? İsimlemelerini yapman lazım değil mi? Peki. Dedik hocam A, A, B, B ne işe yarayacak? Şimdi senin büyük bir dörtgenin var mı A B C'de? Var. Bunun iç açılar toplamı kaç yapar? üç yüz altmış yapar her dörtgen gibi. iki A burada var, iki B burada var. Gel toplayalım. iki tane A ve B'yi de şöyle güzelce yazalım. Artı. B açısı artı C açısı eşittir üç yüz altmış. Peki B ve C'nin toplamını bilseydik güzel olur muydu? Evet, tam olarak o da verilmiş zaten. doksan ekleyelim. Ha ne oldu? Üstteki iki A iki B geldi. Alttaki, alttaki iki tane açıdan da doksan geldi. Hepsi beraber üç yüz altmışa gitti. doksan varken üç yüz altmış olmak için iki yüz yetmişe ihtiyaç duyarsın. iki yüz yetmiş doksan daha üç yüz altmış yapar çünkü. iki A B iki yüz yetmiş getirirse bir A B iki yüz yetmişin yarısından yüz otuz beşi getirmelidir. O halde A ile B'nin toplamı yüz otuz beş mi dedim? Evet, A ile B'nin toplamı yüz otuz beş getiriyorsa üçgenin iç açılar toplamının yüz seksen olması için son açıya kırk beş kalmalıdır. Evet, bir önceki soruda ne dedim? kırk beş güzel açıdır dedim. Ama kırk beşin olduğu yerde diklik olursa güzeldir, işe yarar o zaman. Şimdi bu kırk beş var, dikliği oluşturmak isteyecek öğrenci. Ya böyle dik atıp kırk beş, doksan, kırk beş oluşturacaktır.
Ya da böyle çekerek, dik atarak kırk beş kırk beş doksan oluşturacaktır. Kosinüs teoremine gitmediğini varsayarsak iki dikten birini kullanmak isteyecektir. Hangi dik mantıklı? Tabii ki de bu mantıklı. Çünkü burada E D dediği kenar on iki kök iki olaraktan tam olarak doksanın karşısına düşürüldü. Heh, özellik çok güzel kullanılır. A, A, A kök iki. Değil mi arkadaşım? bir, bir kök iki. on iki kök iki varsa on iki, on iki yazacaksın. on yedi vermiş. Hepsi on yediymiş. on iki gittiyse geriye beş kaldı. Tertemiz. beş, on iki, on üç diyeceksin. Tamam diyeceksin. Soru bu kadar. sekizde diyor ki dörtgen biçiminde düz bir zeminde E noktasından harekete başlayan karınca kesiklerden yürüyecek. Yine E noktasına varacak. En kısa yoldan on sekiz metre ile geldi. Şimdi soruyu bir anlayalım seninle, gel. E noktasından başlayan karınca gitti gitti kesik çizgilerin üzerinden gezdi, tekrar E noktasına geri geldi. Aldığı en kısa yol on sekiz metre demiş. Yani bunun çevresini dolanmadı mı? Tamam. O zaman bunun çevresini on sekiz olarak sana vermiş demek ki. Bilgi bu. Dörtgenin köşegen uzunluklarının toplamı kaç metredir diyor. Şimdi köşegenler ne alaka diyeceksin. Evet, ne alaka? Hemen açıklayayım sana. Çek bunu. Bak şimdi. Burada A B D diye bir üçgen oluştu. Gördün. Yine A B D çıktı. Gördüğün üzere her şeyin altından A B D çıkıyor. Evet, burada geldin. Üçgenin tam ortası burası arkadaşım. Gördün mü? Orta taban var burada. Yani sen buna x desen, üçgen orta tabanından buna iki x diyeceksin. Şöyle. Heh. Tekrardan ters dönmüş B C D üçgenine bakınca onun da orta tabanını göreceksin. E şimdi bu çubuk her ikisinin ortasında. Burada da ortada, burada da ortada. Tabii ki de orta taban. iki x'ten yine bir x diyeceksin. Ha, neyi fark etmiş olduk? Bunlar orta taban oldukları için paralel oldular. Tam ortada oldukları için. Ve burada karşılıklı kenarları paralel olan bir dörtgen bulmuş olduk. Şimdi diyeceksin ki bunların birbirine paralel olduğunu bilmiyoruz ki. Onu da biliyoruz. Onu da göstereyim. Bu sefer de bu köşegeni çek. Bu köşegeni çektiğinde de A D C üçgenine bakacaksın. Bu üçgenin de orta tabanı burasıdır elbette. E, son olarak bu üçgenin de orta tabanı neresidir? Burasıdır. Yani sen buna y desen orta tabandan buraya iki y diyeceksin. E yine orta tabandan buraya bir y diye geri döneceksin. Şöyle gösterdiğim üzere iki y dedim. Orta taban bir y olacaktır bu üçgende. Şimdi her şeyi anladıysan eğer, bak bunun çevresi x artı y artı x burası bu arada. iki nereden geldi? Şu ikiyi ne zaman yazdım? Neden yazdım? Ben bunun tamamına iki x yazdım. Karışıklık olmasın. Ama ikiye yazılmalı lazım. Bu yanlış. Bu iki burada olmaz.
Ne dedik? Y, orta taban iki y, yine orta taban y dedik. X, orta taban olduğu için iki x, tekrardan x. X burası arkadaşlar. Geziyorum tekrar. X artı y artı x artı y. Yani çevre dediğin şey iki tane x artı y senin aslında değil mi? Şimdi ne diyor? Köşegenleri topla diyor sana. Gel toplayalım. iki y buradan, iki x buradan. Ah, aynısı mı çıktı? Ha, aynısı çıktı. Hocam bunu özellik olarak aklımda tutsam olur mu? Köşegen bir, köşegen iki, toplamda iki tane x, iki tane y geldi. E bu iki x iki y on sekiz ise bu iki x iki y bu da on sekizdir. Aklımda tutayım mı ben bunu? Olabilir arkadaşlar, aklınızda tutabilirsiniz. Yani şu iki şeyi aklınızda tutun bence. Tam ortası burası değil miydi bak? Ortası, ortası, ortası. Herhangi bir dörtgenin, dinleyiniz, dinleyiniz efendim. Tam orta noktaları, kenarlarının orta noktaları böyle tek tek birleştirilirse içeride oluşan dörtgen paralel kenardır. Bilgi bir. Bilgi iki. Bu paralel kenarın çevresi köşegen toplamına eşittir. Bakın bilgi iki zaten burada yazıyor. Bilgi biri de buraya ekleyebilirim size. İkinci bilgimiz burası. Köşegen toplamı eşittir çevre. Birinci bilgi neymiş? Orta noktalarla oluşan dörtgen paralel kenarmış. Kenarların, kenarların diye yazmadım. Sen not alırsan öyle alabilirsin. Kenarların oluşur dedim. Soruyu artık geçebiliriz. Her şeyi öğrendik. dokuz numaralı zalim soruya hoş geldin. Testin zalim sorusu olabiliriz, evet. Zor olabiliriz. Eh demiş buraya bir yazmış. sekiz kök üç A C demiş. Arkadaşım A C'nin tamamı sekiz kök üçmüş. Dursun. Nasıl parçalayacağım? Buradan buraya belli değil, değil, değil. Hiçbiri belli değil. B E eşit E D. Bak bu güzel bir şey. B E eşit E D'yi kullanalım. Şöyle kırmızı gelelim. Kalanıyla da devam edelim. Şurada da noktamızla ayıralım. Bu hacımız buna eşitmiş. Bunlar eşitler. doksanı gördün. Karşısının eşit bölündüğünü fark ettin. Tabii ki de birleştireceksin. Muhteşem üçlü bulacaksın. Tabii ki. bir, iki, üçü de eşit birbirine. A C sekiz kök üç. Şimdi A C sekiz kök üçü görmüştüm zaten. Evet, kullanmamıştım. Şimdilik dursun demiştim. Bir muhteşem üçlü de aşağıda yapalım. Bu da doksan sonuçta ve böyle birleşebilir. Şöyle birleştim. Yine muhteşem üçlüyü oluşturdum sana. Bak şimdi bu yaptığım hamleler gerçekten soruyu bitirdi. Şöyle geldi. Şöyle, şöyle ikizkenar üçgen çıktı. Sen biliyorsun ikizkenar bir üçgende dik atılırsa taban iki eşit parçaya bölünür. Yani sekiz kök üç olarak verdiği uzunluk dört kök üç, dört kök üç dik atınca ayrıldı. Bu ikizkenar üçgenden ötürü. Değil mi? Şuraya x dedim. Pisagor yapıyorum. dört kök üçün karesi kırk sekiz. Bir de buradan kırk dokuz eşittir x kare. kırk dokuz x kare. X'imiz yedi geldi. Şimdi x yedi geldi ama muhteşem üçlüden buralar da yedi oldu o zaman. B D istediği için yedi yedi daha on dört çıktı. Bu soru bu kadar.
Geldim onuncu soruya. onuncu soruda baktım. Ne yapabilirim dedim. Bumerang gördüm. Bumerang'daki üç tane açının toplamı şöyle bir, şöyle iki, üç tane açıyı topla buraya yazacaktık. doksan olduğunu hemen anladık. Aslında içimizdeki ses şunu söyleyebilir. Der ki burada yedi ile x'in Pisagor'u bu kenarı bulur. Bu kenarı bilirse öğrenci buradan buradan bulabilir ancak. O zaman plan belli oldu. Önce buraya ulaşmalıyız seninle. Buna ulaşınca bu ikisinin Pisagor'uyla buraya ulaşmalıyız. Buraya ulaşınca da şu Pisagor'la buraya ulaşmalıyız. Soruyu analiz etmişizdir. Hadi bulalım, buraya nasıl bulacağız? E tabii ki de şöyle devam edeceğiz. Neden? E sayı var burada. doksan var, otuz var, altmış var. Her şey burada. Bunu uzatmalısın. altmışı iki kök üç görürse otuzu iki görür, doksanı dört görür. otuz, otuz, yüz yirmi üçgeni gelmiştir. otuz, otuz, yüz yirmi bize dedi ki bir, bir kök üç özelliğim var benim. on kök üç ise on, on. Ha, on mu olacakmış burası o zaman? iki var mıymış? sekiz mi kalmış? Tamam. Amacımıza ulaşmak üzereyiz. sekizi bulduğuma göre artık bu Pisagor'u yapabilirim sana. Şuraya A dedim. A kare eşittir Pisagor atıyorum. sekizin karesi kök üçün karesi. altmış dört buradan. sekizin karesini aldım altmış dört. Bunun karesini aldım. dört çarpı üç on iki. altmış dört. on iki daha yetmiş altı. Şimdi A kare yetmiş altı. Şu Pisagor'u da atalım. A kare eşittir diyelim yine. yedinin karesi artı x kare. Hmm. A kare dediğim şey zaten belli değil miydi? Az evvel Pisagor'dan bulmuştum. yetmiş altı idi. yetmiş altı eşittir x kare artı yedinin karesi de kırk dokuz. Ne kaldı? yirmi yedi kaldı. X kare yirmi yedi. Bu sayı bu tarafa eksi olarak giderse yirmi yedi kalıyor. yirmi yedi sayısı da dokuz çarpı üç yaptığı için üç kök üç olarak çıkacaktır. onuncu sorumuz da bu kadar. Diyor ki ebemize k yazarsak şuraya çarpı üç A E'mize buramıza üç K yazacakmışız. F D'ye A yazan diyor. A F'ye üç tane A yazar diyor. Şimdi arkadaşlar şu birleşimi yapmazsak yapmazsak eğer üç bölü dört diye bir benzerlik kuramayız. Ve burada da üç bölü dört var. Yani vatandaş niye bire üç bire üç verdi sana? Hı? İki sayı üç üç alt alta dursun kafiyeli olsun diye vermedi herhalde, değil mi? Yani bunu üç, bunu bir, bunu da üç, bir verdiğine göre oranlar sağlandığı için paralelliği vermiş sayılıyor aslında. Paralellik vermiş sayılıyor. Hani biz benzerlikte yaptık ya bu işi seninle. Bu A, bu üç A, bu B, bu üç B olduğunda söylemese de paralel olduğunu biz söyleyebiliyorduk. Tamamdır o iş. Bu iş tamamdır.
Şimdi benzerlik üç A bölü dört A eşittir on iki bölü burası. Tamam. Buraya e, Y diyen öğrenci üç bölü dört eşittir on iki bölü Y demiştir. Ya da öğrenci kısaca hocam üç tanesine üç tane A'ya on iki geldi. dört katına gitmiş. dört A da dört katına giderse dört kere dörtten burası on altı çıkar. Ben bu işleme girmedim dedi. Tamam, sıkıntı yok, o da güzel. Sonra aşağıdaki orta tabanı görmesi lazım ama öğrencinin. Bak burada tam ortadasın. Bu üçgenin orta tabanıdır burası. Hem buradan ortada hem buradan ortada olduğu için orta taban olduğunu söyleyebilirsin. Yeter, söylenir. Veri yeterli. on altı ise yarısı orta tabandan x sekiz gelmiştir. Testin son sorusuna geldik arkadaşım. B D köşegeninin uzunluğu nedir demiş, burayı sormuş. Şimdi E F kaç veriliyor? on veriliyor. Şurası E F'nin olduğu yer. on. A C on iki. Şimdi bu E F'yi bir üçgen sahiplenmeli. Bir üçgen sahiplenmeli, evet. Özel üçgenlerden beri biliyoruz. Bir uzunluğu bulmak istiyorsak biz, hani B D köşegenini ilgilendiren bir şey sorulmuş ha. İlgilendiren değil, direkt kendi sorulmuş değil mi? Kendi sorulmuş. Yani şöyle söyleyeyim size. Bunun ortasını bulursanız da soruyu çözersiniz. Bunun ortasını bulursanız da. Aklınızda bulunsun diye söylüyorum. Herhangi iki tane kenarın ortası bir dörtgende birleştirildiyse istenen uzunluğu bulmak için üçüncü ya da dördüncü noktaları da sizin bulmanız, belirlemeniz gerekebilir. Mesela şu anda ben belirledim arkadaşlar. Şöyle geldim, böyle geldim. Dedim ki varsayıyorum ki ortası burası olsun. Hocam bu benim ne işime yarayacak? Bak şimdi iyi izle. Bir kere bu buna paraleldir. Neden? Çünkü A B C dediğim bu üçgenin buradaki çizgisi orta taban olmuştur. Hem burayı ortaladığı için hem de burayı ortaladığı için orta taban olmuştur. Dolayısıyla bu buna paraleldir. O yüzden bu orta noktayı seçmek çok önemlidir. Dörtgenlerde iyi bir kalıptır bu. Yani süsleyip süsleyip, çevirip çevirip bize sorabilir bunu. Şimdi şunu da görmeni isterim. Şurada bir nokta verelim bu arada. K olsun burası. Bir de A B D üçgeni. Yine A B D çıktı. Evet, A B D üçgeninin orta tabanı burası bu arada. Tam ortası, tam ortası. Gördün mü? Heh, yine orta taban. E bu sefer de bu da buna paralel oldu. E hocam tamam, paralellikleri anladık da nereye gideceksiniz buradan? Dediğini duyar gibiyim. Gidiyoruz beraber. Şimdi bu doksan mı? doksan. Paralelse bu da doksandır. Hani U kuralında yüz seksen olmuyor muyuz? Bu doksansa bu da doksan olmalıdır. Ya da yöndeş paralelden. doksan doksan otomatik olarak. E bu doksan yine paralelden buraya da doksan olarak girer. Hayırlı olsun. Güle güle. Tamam, bu doksan geldiğine göre soru bitmiştir. Şimdi A C kaçtı? on iki idi. A C'ye on iki dedim.
Orta tabanı altı dememişiz. Olmaz. Bunu kullanmamız lazım arkadaşlar. Yani boşa vermedi. Soru başında orta taban olarak açıklamıştım sana A C'yi. K F orta taban getirir dedim A B C üçgeninde. O halde burasının on iki olduğunu bildiğimden burasının altı olduğunu söyledim. Ve altı, sekiz, on ile buranın sekiz olduğunu bildik. Tamam, çok güzel. Bu da sekiz ise gösterdiğim diğer orta tabana göre burası da on altı oldu. sekiz bu üçgende on altıyı orta tabandan böyle getirdi. Yani her tarafı karalayıp durursan olacağı o. Şöyle on altı oldu. Arkadaşlar iyi bir soruydu ama hani bu soruyu ilk kez gördüyseniz meraklanmayın. Buna benzer sorular var. Yani bunu çevirip çevirip soruyorlar sürekli bize. Öğrendiysek şanslıyız. Ha dedim ya, ortasını bulursak çözeriz diye. Şimdi de bunun ortasını bularak da bir göstereyim ben sana. Gel ortasına yine. Ortası neresi bilmiyorsun. Tahmini olarak bir yere geliyorsun. K dedin. Bak bu sefer de A D C üçgeni çıktı ya. Bu sefer de bunun orta tabanı geldi. Yani böyle bir paralellik oluştu. Orta taban oluştu. E, A C on iki diye verdiğine göre orta tabandan buraya altı olarak demişizdir. Bence bunu da izlemelisin. Daha iyi anlayacaksın olayı. Evet. A C eşittir on iki demişti. altıyı orta tabana kullandım. E F eşittir on demişti. Evet. Ne dedik? Bu buna paralel. Niye? Orta tabandan paralel çizildi böyle. Gördün mü? Paralel. E bu da buna paralel. Az önce açıkladım orta taban olduğunu. Bu buna paralelse, bu da buna paralelse burada bir karşılıklı kenarları paralel olan bir dörtgen vardır. E doksan ise her tarafına doksan geçebilir paralelliklerden. O halde altı, sekiz, on demişizdir. sekizi bu sefer buraya getirmişizdir. sekizin iki katıyla da buraya on altı demişizdir. Hocam iki yolu da anladım. İkisi de çok güzeldi. Çok teşekkür ederiz. Aydınlattınız bizi. Bu soruyu daha kısa çözer miyiz diyenlere gelsin. Köşegenler dik kesişiyorsa içeride orta noktaları tuttuğunuzda, buluşturduğunuzda dikdörtgen bulursunuz. Arkadaşlar yani en kötü dikdörtgen çıkar. Niye? Çünkü diklik var. Normalde diklik olmasaydı paralel kenar çıkar demiştim. Önceki sorulardan bir tanesinde söyledim hatta. Ama şu an diklik çıktığı için her köşeye doksan çakacaksın. Ve bu da dikdörtgen olacak senin için. Ama tabii burada A C'nin on iki olduğunu yine orta taban olarak kullanmalısın. Buraya altı diyebilmelisin. Ya da ne bileyim E F on olduğunda burada da bir orta taban var. altı, sekiz, on dedikten sonra heh, sekiz orta taban heh, on altı yine diyebilmelisin. Soruya biraz fazla vakit ayırdık ama önemli bir kalıptı. Bu testte bunu öğrendiysen diğer testlerde daha rahat edersin. Başka yerlerde de karşına illaki çıkacaktır. O zaman hoşça kal.